Arkadaşlar merhaba. üç yüz yirmi dolardan on bin dolar serüvenimizin on ikinci günündeyiz. Geçen videoda söylediğim gibi bu geçmişe ait bir işlemdi. Şimdi on on yediden başlıyoruz. Bir gün sonra yattığı için saat ondan sonra olanların hepsini bir gün sonra yatıyoruz. Baby Doge'den on dolar on yedi sent. Chillguy'dan otuz altı dolar seksen yedi sent. Mana'dan long pozisyonda dört dolar altmış beş sent. Tao'dan short pozisyonda dokuz nokta sıfır sekiz sent. Sui'den short pozisyonda bir otuz beş sent. C H Z'den dört altmış üç sent long pozisyonda. S H I B'den de short pozisyonda bir otuz beş sent aldık. Toplamda bugün on ikinci gün itibariyle toplam karımız böyle topladığımızda altmış sekiz dolar on altı sent kazandık bugün de. Bakalım neredeyiz şu anda? Hemen şöyle şuradan düzeltelim. Evet, toplamda biz şöyle yapıyorum. Görünüyordur. üç yüz yirmi dolarımızı sekiz yüz on iki dolara çıkardık. beş yüz yirmi nokta doksan dokuz on iki günde kazandık. yirmi sekiz yetmiş altı komisyon verdik. yüzde yüz elli üçe çıkardık. Yani paramızı iki buçuk katına çıkarmış olduk. Peki kaçıncı gündeyiz? Şu andaki hedefimizden. Şu andaki hedefimizden on yedi gün burada. Bugün ayın on ikisi olduğu için de evet on iki Aralık yok sekiz Aralık olduğu için de buradan da on sekiz gün toplam otuz beş gün planlarımızdan öndeyiz. İzlemeye devam edin.